Herkese merhabalar. Bugün çoğu restoran ve benzeri işletmenin kullandığı dijital menü sistemini yapacağım. Bu sistemi web tabanlı programlama ile yapacağım. Yani HTML, CSS, JavaScript kullanacağım. Ben bir restoran değil de bir kasap için yapacağım. Neden kasap ben de bilmiyorum. Yani aklıma kasap geldi. Ve kasap deyince benim aklıma canlanan iki tane renk var. Kırmızı ve beyaz. Kırmızı etin kendisi, beyaz da yağ, hani misali. Aklımda öyle canlanıyor. O yüzden bu menü sistemini kırmızı ve beyaz üzerine yapacağım. Yani renk paleti olarak. Öncelikle indeksi, yani ana sayfayı oluşturacağım. Index HTML'i. Ondan sonra CSS eklerim, JavaScript'i bağlarım. Ardından diğer sayfalar için HTML yaparım. Yani ürün tıklandığında artık ne fonksiyonu vereceksem, kafamda şu an iki şey var. Ya ürün tıklandığında tam ekran olacak ya da ürün tıklandığında birazcık büyüyecek. Ona göre ayarlayacağım. Eğer tam ekran olursa bir HTML daha açacağım. Yoksa CSS'ten falan ayarlamayı düşünüyorum. O zaman indeksimizi, ana sayfamızı yapmaya başlayalım.
Şimdi ana sayfayı yaptım. Yani ana sayfayı oluşturdum. Şimdi size onu anlatacağım. Ondan sonra harici eklemelere geçeceğim. Şimdi benim zaten şöyle bir klasörüm var. Menü diye bir klasör yaptım. Burada işte indeksim, ondan sonra CSS'im, JavaScript'im vesaire var. Şimdi indeksi açtığımız zaman şöyle bir sayfa karşılıyor bizi. Hatta tam ekran yapayım. Şimdi buralara görsel gelecek. Ben daha görseli falan eklemedim. Şu an sadece kodunu yazdım. Ondan sonra görsel ekleyeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi işte dana kıyma, kuzu pirzola, tavuk göğüs, hindi but, ondan sonra kangal sucuk, pastırma, kuzu kuşbaşı, dana biftek vesaire vesaire var. Yani çok fazla ürün yazmadım. Birkaç tane ürün aklıma geldiğini salladım geçtim. Açık konuşayım. Şimdi burada detaylar kısmı sepete ekle, adet miktarı, kilogram fiyatı ve ürün açıklaması. Ve burada ürün kategorisi var. Yani şuradaki bar için yaptım bunu. Bakın kırmızı ete geldiğim zaman sadece kırmızı et var gördüğünüz gibi. Beyaz ete geldiğim zaman sadece buradaki beyaz etler geliyor. Şarküteride ise sucuk ve pastırma var. Şimdi buraya geldiğim zaman detaylar kısmı. Detaylar kısmına geldiğimiz zaman sadece kart kısmı büyüyor. Arkada bir blur tarzı bir efektimiz var. Ürün öne çıkıyor. Burada açıklamamız var ve görsel var. Tabii şu an görsel olmadığı için kart küçük gözüküyor. Burada 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo çıkartabiliyorsunuz. İster bu şekilde ister de bunu kullanarak, isterseniz de direkt buradan yazabilirsiniz. Size kalmış. Veya atıyorum ben daha insani yaklaşayım. 1 kiloyu aldım. Mesela sepete ekle dediğim zaman dana kıyma işte sepetinize eklendi diyor. Şimdi benim sepetimde artık 1 kilo dana kıyma var. Hatta bir tane daha ekleyelim. Mesela burada ürün ve açıklama ara diyor. Ne aratalım? Atıyorum S yazalım. Ondan sonra U yapalım. Mesela sucuk çıktı. Sepet ekleyelim. Ondan sonra bir tane de sucuk attık 1 kilo. Burada sepetim var. Sepete tıklandığı zaman yine küçük bir mini bar şeklinde bir kart açılıyor. Ve burada bizim 1 kilo sucuğumuz, 1 kilo da kıymamız mevcut. Toplam 485 liramız var. Yani toplam ücret. Sipariş tamamla veya kapat var. Kapata basarsanız haliyle kapanıyor. Sipariş tamamlaya geldiğiniz zaman da burada bize bir mesaj geliyor.
Ve bu mesaj niye veriyor? Şu anlık dediğim gibi sadece ana sayfayı yaptım. Diğer sayfaları yapmadım. 404 error almamak için ben de bu mesajı yazdırıyorum henüz. Şimdi tamam diyelim. Burada başlığımız var. H1 ile yazdığımız Semkay et ve ürünleri diye. Semkay ismi benim çoğu yerde kullandığım bir isim. Semih Kayra'nın birleşim hali Semkay diye. Şu anlık web site bu şekilde ve benim bayağı hoşuma gitti, açık konuşayım. Şimdi görsel aratacağım. Görseller bulacağım. Sonra tekrardan devam edelim.
Şimdi bunu yana atalım. Hemen kodumuzu açalım ve görsellerimizi ekleyelim. Şimdi görseli eklemek için image kısmına geleceğiz. Hemen bildirimi kapatayım. Görsel eklemek için image'e geleceğiz. Ve görsel eklerken en önemli dikkat etmeniz gereken şey görselin uzantısı. Yani PNG mi yoksa JPEG mi? Eğer buna dikkat etmezseniz görsel oraya eklenmez. Hata verir. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Büyük harf, küçük harf, noktası, virgülü artık neyse hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben görsellerimi ekleyeyim. Hemen dana kıymadan başlayalım şöyle. Dosyaları da açayım, bir yandan eklediğim şeyleri göreyim. Ne yazmışım? Direkt kıyma. Şu şekilde yazıyorum. Hatta büyüteyim. Çok büyüttüm. Bir dakika. Kıyma nokta png. Direkt bu şekilde yazıyorum. Ctrl S yapıp kaydettim. Bir de şimdi buraya kaydedeyim. Görsel geldi mi? Aynen. Bakın gördüğünüz gibi görsel geldi.
Yes! Yeah! Bu kadar. Babaya durur mu lan? Oh be!
Ben bunu PNG yerine JPEG yapsaydım görsel gelmezdi. Şimdi teker teker hepsini böyle yazacağız. Kuzu pirzola, yani kuzuya direkt kuzu yazmışımdır diye tahmin ediyorum. Yine bir bakayım. Kuzu kuzu kuzu.
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapandım dizlerine bu kez.
Aynen. Şimdi bunu siliyorum. Buraya kuzu nokta png yazıyorum ve kaydediyorum. Sayfayı yeniliyorum. Hop, yanlış yer yapmışız. Hemen geri al. Sen kal. Aynen yanlış yer yapmışız. Şimdi bunu tekrardan seçiyorum. Buraya kuzu nokta png yazıyorum. Kaydediyorum. Yeniliyorum. Ve evet, mükemmel. Ah, heyecanlandım. Şimdi burada ne var? Tavuk göğsü. Yani direkt tavuk yazmışımdır. Bir deneyelim.
Şöyle koda tekrardan bir bakayım. Eksik bir şey var mı? Yok. Sayfayı büyütüyorum. Bir F11'imi attım. Şu yazı gitsin. Gördüğünüz gibi başlığım H1 etiketli Semkay et ve et ürünleri. Şuraya küçük bir slogan. Lezzet ve kalite her zaman yanınızda gibisinden böyle hani yersen hani böyle. Ondan sonra dana kıymamız, kuzu pirzola, tavuk göğsü, hindi but, kangal sucuk, pastırma, kuzu kuşbaşı, dana biftek, piliç kanat. Mükemmel. Ama bu fiyatlar tabii ki de yani komik bir fiyat. Yani dana kıymanın kilosu 185 lira misal. Ya da tavuk kanadın kilosu 70 lira. Tekrar deneme yapıyorum. Hatta şöyle 2 kilo kıyma, 1 kilo tavuk pirzola, 4 kilo tavuk göğsü, hindi almayacağım. Bunu geç. 1 kilo dana biftek. Ondan sonra 2 kangalda sucuk aldım. Sepet ekle, sepet ekle, sepet ekle, sepet ekle, sepet ekle. Toplam 15 adet ürün gözüküyor. Dana kıyma 4 adet dana kıyma 740 lira. Kuzu pirzola 2 adet kuzu pirzola 440 TL. Tavuk göğsü 4 adet tavuk göğsü 360 TL. Kangal sucuk 3 adet 900 TL. Dana biftek 2 adet. Yani adet dediğime bakmayın. Kilo, kangal hani değiştiği için direkt adet diyorum ben. 2 adet dana biftek 480 TL. Toplam 2920 TL para tutuyor. Gayet güzel yani. Şimdi normalde hani dijital menülerde bu kadar kapsamlı olmuyor. Hani sepet ekle vesaire yok. Sadece ürün görselleri, kaydırma, <laughs> kaydırma diyorum ya. Sadece ürün görselleri olur. Siz ürünü seçersiniz. O kadar. Ama ben birazcık daha geliştireyim diye hani sanki bir online alışveriş web sitesiymiş gibi yaptım. Sadece ödeme kısmını iptal edeceğim.
Siparişi tamamla dediğimiz zaman sipariş kaydolacak. Bu kadar. Yani online bir alışverişteki ödeme kısmı olmuyor. Ama sepet kısmı da dijital menüye ekleniyor. Yani ortaya karışık bir şeyler yapacağım. Şu ana kadar mükemmel ilerledim. Şimdi diğer sayfaları yapacağım. Yani sipariş tamamla kısmını yaptıktan sonra ufak bir jest tarzı mı artık ne dersiniz bilmiyorum. Bir şey yapmayı planlıyorum. Birkaç tane animasyon vermeyi planlıyorum. Bir de mobil için tasarım yapacağım. Yani mobil uyumluluk, yani telefondan, tabletten de sayfa ziyaret edilebilsin diye. O zaman onları da halledeyim. Ondan sonra kapanışa geçelim. Ben gayet de memnun kaldım açıkçası bu yaptığım dijital menüden. Nedense fazla içime sindi. Ürünün kodlarını almak isterseniz bana Instagram'dan veya mailden ulaşabilirsiniz. Veya yorumlardan yazarsınız. Oradan da iletişime geçebiliriz. Hani hesabımı bulamazsınız veya mailden ulaşamazsınız vesaire. Ama birinci önceliğiniz Instagram veya mail olsun. Bana buradan ulaşabilirsiniz kodlar için. Ayrıyetten bir sonraki video için veya bu proje için öneriniz veya herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer projeyi veya videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, eğer beğenmediyseniz de beğenmeme butonu yani dislike'a basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olun oğlum.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.